Selam arkadaşlar, ben Şengül. Şengül'ün Sihirli Falları kanalına hoş geldiniz sevgili Boğa, Başak, Oğlak arkadaşlarım. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Efendim sizler için şöyle önümüzdeki aylarda veya önümüzdeki günler içerisinde aklınızdaki kişi ne düşünüyor? Aklınızdan geçen kişinin aklında neler var? Neler düşünüyor? Neler hayal ediyor? Görüşleri nelerdir? Bunlarla alakalı tarot açılımı yapacağım sevgili Boğa, Başak, Oğlak arkadaşlarım. Bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum sevgili izleyenlerim. Çay falı, kahve falı, taş falı, tarot, kadere bakılır, yıldıznameye bakılır. Hangisini dilerseniz Şengül hazır vaziyettedir sevgili arkadaşlarım. Benden özel açılım isteyen arkadaşlarım için kafanızdaki sorulardan kurtulmak istiyorsanız, gelecekten haber almak istiyorsanız, merak ettiklerinizi öğrenmek istiyorsanız efendim sizleri özel açılıma bekliyorum. Benden özel açılım isteyen sevgili izleyenlerim videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz sevgili izleyenlerim. Efendim şimdi toprak gruplarındayız. Evet, boğa arkadaşlarımızdan başlayalım bakalım. Sevgili boğaların aklındaki kişi neler düşünüyor? Aklındaki kişinin aklında neler var? Neler hayal ediyor? Şöyle bir bakalım sevgili boğalar için. Efendim sevgili boğa arkadaşlarımızın aklındaki kişinin hayalleri, düşünceleri, duyguları, aklından geçenler efendim gördüğünüz gibi kartlarımız ortadadır. Sevgili boğa burçlarının aklındaki kişinin aklındakiler şöyle bir bakalım. Efendim biraz bazı boğa burçlarının aklındaki kişilerin, aklınızdaki kişilerin bazıları kaçış yaşamak isteyebilir. Hayatın yükünden kaçmak isteyebilirler. Olumsuzluklardan kaçmak isteyebilirler. Olmayacak bazı engellerden kaçmak isteyebilirler. Hayata karşı yorgun olabilirler. Bundan dolayı kaçmak isteyebilirler. Bazıları da efendim yüzde ellisi de şöyle söyleyeyim, fırsat yaratmak, fırsat yakalamak isteyebilirler. Çok fırsat yakalamak istiyor. Fırsat yakalamak isteyenler var. Bolca fırsatlar yakalamak istiyor sevgili Boğa burcunun aklındaki kişiler. Fırsat yakalamak istiyor. Daha sonrasında bir karar aşamasına gelecek sizinki. Karar aşamasına gelecek. Ani bir karar verebilir. Aniden bir karar verebilir. Bir anda delilik yapar gibi bir karar aşaması yaşayabilir. Daha sonrasından hemen ardından ise sessizliğe ve bir de arayış içine geçecek. Arayış, arayış içine geçecek. Sessizliğe çekilecek.
Huzur arayışı içinde olacak. Bir şeyleri arıyor olacak. Hayallerini arıyor olabilir. İçinden geçenleri arıyor olabilir. Duygu düşüncelerini arıyor olabilir. Veya tekrar sizi arıyor olabilir sevgili boğa burçları, karşı partneriniz. Fakat bunu yaparken de bir yerde de geçmiş hataları değerlendirerek yapacak. Gördüğünüz gibi seçim güçlüğü yapmakta zorluk yaşamış zaman zaman. Kötü alışkanlıklarımdan vazgeçmek istiyorum diyor ve bir yerde de geçmiş hatayı asla değerlendirmek istemiyorum. Geçmiş hatayı kullanmak istemiyorum. Hatasız iş yapmak istiyorum. Duygu düşüncelerine sahip kendisi. Bakayım bu düşünceleri kime? Başkasına. Size. Efendim size karşı daha sıcak. Size karşı yakınlığı var. Size karşı daha sevecen, daha sıcaklığı var. Karşı tarafa karşı hayal kırıklığı, arkasını dönüp çekip gitme durumları var. Yani sevgili boğa burçları, aklınızdaki kişinin aklındaki kişi, evet siz daha yakın duruyorsunuz. Siz daha yakın görünüyorsunuz sevgili boğa burçları. Siz daha yakınsınız. Şimdi sıra geldi sevgili Başak burçlarına. Efendim Başak burçlarının aklındaki kişi neler düşünüyor, neler hayal ediyor, neler geçiyor aklından, fikrinden, kalbinden. Şöyle bir bakalım sevgili Başak burçları için. Sizin aklınızdan geçen kişinin evet biraz dikkatli, hayallerinde dikkatli, isteklerinde son derece dikkatli, dikkatli davranan biri. Aslında güzel bir aile ortamı hayal ediyor. Güzel bir aile ortamı istiyor. Sevgili Başak Burcu, aklından geçen kişinin hayalleri güzel, fena değil. Hayalleri güzel, şöyle güzel bir ortam hayal ediyor. İstediği gibi biri yoluna çıksın istiyor. Belki sizinle de hayal ediyor olabilir sevgili Başaklar. Son derece de dikkatli ama bir anda atış yapmıyor, bir anda dalmıyor. Bunları yapmamakta ısrarlı, böyle bir dikkatli yönü var. Daha sonrasında bir şeyler gizemde kalacak. Yine içsel olarak bir karamsarlığa bürünecek sizinki. Yine bir karamsarlığa bürünecek. Bir şeyler gizemde. Üç başlı Azize çıktı zaten burada. Ee, bir şeyler gizemde olacak. Bir şeyler karanlıkta olacak. Aydınlanmamış olacak sevgili Başak Burçları. Daha sonrasında son derece teselli arıyor olacak. Teselli bulmaya çalışacak veya bulacak da tesellisini. Bir sürpriz bir şeyler yapabilir ya size karşı ya da e, yeni bir bireye karşı yapabilir bunu veya hayallerinde bir değişimler meydana gelebilir. Bir şeyler bir şeyler üretecek, yani sizinki bir şeyler üretecek. Bakayım tesellisini kiminle buluyor? Şöyle bir bakalım, başkasıyla hayır, bir memnuniyetsizliği var. Sizinle. Sizinle olabilir de sizden de biraz sıkıntılı, geçmişi örtüyü çekmiş. Evet sevgili Başaklar, aklınızdaki kişi geçmişi örtüyü çekmiş. Gördüğünüz gibi bir şeylerden kaçmak üzere, Yani şöyle söyleyeyim, aklınızdaki kişi sevgili Başaklar ne sizi düşünüyor ne de bir başkasını. Tamamen boşa bırakmış kendisini. Böyle bir vaziyeti var. Bakın burada da görüyorsunuz. Yani kaç kaçış kaçışı var. Kaçışı var. Geçmişe de örtüyü çekmiş durumda sevgili Başaklar. Şu an için sağlıklı düşünmüyor açıkçası. Şu an için sağlıklı düşünmüyor sizin aklınızdaki kişi. Sağlıklı düşünmüyor. Ondan bir dönem uzak durun diyebilirim. Çünkü kaçış yapacak, kaçacak, sizden kaçacak. Şimdi sıra geldi oğlaklara. Oğlakların aklından geçen kişi ne düşünüyor? Aklındaki kişi neler düşünüyor efendim? Şöyle bir bakalım. Evet. Sevgili oğlakların aklındaki kişi ne düşünüyor? Biraz rekabetli bir halde, hırslı bir halde sizinkisi şu dönem, şu günler içerisinde biraz rekabet, hırs yapmış durumda. Bir korkulu hali var, bir kaybetme, rekabet hırsı var kendisinde. Önümüzdeki günlerden sonrasında sizinkisi bir teselli arayışı içinde olacak, bir teselli bulma durumlarında olacak. Teselli içinde olacak ya da aradığı teselliyi bulacak. Böyle de bir hali var ya da tam buldum zannedeceğim derken bir sonrasında pişmanlık, hayal kırıklığı, melankoli vaziyetler, kupalar önünde devrilmiş, iki tane kupası arkada duruyor, göremiyor iki tane kupayı, gerekli kupalar arkasında, gereksizler önde devrilmiş durumda. Fakat o bunu göremediği için, gerçeği göremediği için kendini hayal kırıklığında, melankoli, mutsuz, keyifsiz, neşesiz hissedecek önümüzdeki hafta itibariyle sevgili Başak Burç, e, sevgili Oğlak Burçları, Başak'tan geçtik. Sevgili Oğlak Burçları ve bundan sonra da bir şeylerden memnun değil ise eğer değiştirmek isteyecek sevgili Oğlaklar. Değiştirmek isteyecek. Bakın burada da gördüğünüz gibi ileri vadeli güçlü adım atmayı değiştirmek isteyecek. Memnun olmayabilir çünkü e, tartarak, tanıyarak bir şeylerle ilerlemek istiyor sizin aklınızdaki kişi. Bakayım kiminle ilerlemek isteyecek? Başkası. Hayır, gizemde diyor siz. Her iki tarafa karşı, evet, size karşı da biraz sessizliğe çekilebilir aklınızdaki kişi. Huzur arayışı içinde olabilir veya tekrar sizi aramaya kalkabilir. Dışarıyı pek düşünmüyor, sağlıklı bulmuyor şu an için. Size karşı bir adım daha yakın sevgili Oğlak burçları. Evet, size karşı bir adım daha yakın sevgili oğlaklar. Efendim bunlar tabii ki genel yorum. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum sevgili toprak grupları. Efendim, çay falı, kahve falı, taş falı, tarot, kadere bakılır, yıldıznameye bakılır. Hangisini dilerseniz Şengül hazır vaziyettedir. Kafanızdaki sorulardan kurtulmak istiyorsanız, gelecekten haber almak istiyorsanız, merak ettiklerinizi öğrenmek istiyorsanız sizleri özel açılıma bekliyorum sevgili izleyenlerim. Benden özel açılım isteyen sevgili izleyenlerim, videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.